Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Tribal Mania'nın ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün 1013 elmas ile büyülü sandık açılımı yapacağız. Bu arada Tribal Mania'da 4. arenaya geçtim. Umarım oyunun sesini kısmışımdır. Kısmamışım. Şimdi şeyden kısacağım. Uygulamadan kısacağım. Bunu tabletin sesini açacağım. Kısmayı unutmuşum. Bakalım. Şöyle tamam. Şöyle tablet sabit dursun. Pek tablet hareket ettirmemeye çalışacağım. Çok ses çıkıyor. Tamam. Açmaya başlayalım bakalım. Umarım abi Pekka çıkar. Pekka baba istiyorum. Bakalım 7 tıklama verdi. Tamam, Kobra çıktı. Tesla yani. Ve domuz vericisi çıktı 10 tane. İşte bu. Tamam, güzel. İşte bu be. Hadi. Süper be. Hadi. İşte bu be. Pekka çıktı be. Pekka çıktı be. Abi bende olmayan bütün kartlar çıktı be. İşte bu ya. Abi yarısı dışında bende olan bütün olmayan bütün kartlar çıktı. 2 tane Pekka. 2 tane Pekka. Bu ne? Neden böyle alıyorum gibi gözüküyor? Alamıyorum. Benle dalga geçmeyin. Abi işte bu ya. Dur hemen yazalım. Büyülü kırdım. Hemen yazalım. Pekka, Tesla, domuz, minyon sürüsü. Başka var mıydı? Neyse. Bir de şey vardı sanırım. Aman boş ver. Abi işte bu. Dur. Bir de ne var? Bir de felaket kulesi. Bir de felaket kulesi. Bu arada arkadaşlar TR Türkiye klanındayım. Onu da söyleyeyim. İşte bu ya. Tamam abi. Tamam. Kobra. Minyon sürüsü Pekka. Pekka baba. Pekka. I love you Pekka. Seni seviyorum Pekka. Şunu yüksel. Kullanacağım bunları. Olamaz, altını bitti. Dur şunları şöyle yapalım. Bir dakika. İşte bu ya. Böyle ya. Abi. Dur biraz sesi açacağım oyunun. Tamam. Felaket kulesi. Tamam, Pekka baba destede. Sıkıntı değil. Şunu şöyle bir 15 elmas tamamlayalım. Kobra momba abi işimiz değil. Kobra. Deste bire bir değiştireceğim bakalım. Pekka. Bu arada bu desteğiyle belki maç atarım ama eğitimci de açacağım. Bilmem belki video belki gerçek maç da atarım. Şu an bilmiyorum. Pekka. Cadı, Goblin fıçısı tamam. Tamam. Şunu al.
Şunu da al. Aslında iksir bedeli çok yüksek oldu ya. Aman boş ver, bir şey olmaz. Bir de ne alacaktık? Şu Sun Tower. Yok. Topumuz var. Top yerine Sun Tower alalım. Ama yok. Top güzel. Top güzel. Top candır. Top babadır. Onun yerine ne alsak Felaket Kulesi'nin yerine Barbar. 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 Şöyle bir eğitimci de maç atalım. Oyunun sesini biraz açtım. Umarım fazla cızırtı çıkmıyordur. Tableti oynatmamaya çalışıyorum. Dur biraz sesini kısacağım. Pekka abi ya, işte bu ya. Ya. Pekka. Pekka baba ya. Ha, Pekka varken işimiz kolay bak. Pekka varken işimiz çok kolay. Ya belki video sonrası birkaç maç atarım. Tabi Tribal Mania'nın yeni bölümü kesinlikle ve kesinlikle gelecek. Of abi, roket nedir? Bitirdin bizi ya. Roket nedir? Bitirdin bizi. Ama o kuleyi aldım. Alamadım. Aldım. Vur be Pekka ya. Vur ya. Hak ediyorsun vurmayı. Aa! Ok alacağız desteği. Oku unutmuşum. Tamam. Bekle hemen ok alalım desteğe. Bu arada yendik. Güzel oldu. Şöyle hemen bir ok alacağım desteğe. Neyin yerine alsam? Bohçanın yerine ok. Güzel gider. Hadi bir video şerefine bir maç atalım. Okey. Abi kaybedersem çok kötü olacak ya. Böyle ezik biri gel. Abi çok güçlüler geliyor ama ya. Şuna bak abi ya. Wow, good luck. Dördüncü yanında ilk maçımı atıyorum. Kaybedersem de canımız sağ olsun arkadaşlar. Abi dev nedir ya? Şuradan salacağım abi, yapacak bir şey yok. Gelsin o. Abi Valkür, ben Valkür neden almadım desteği? Pekka baba vurmayı hak ediyorsun. Vurmayı hak ediyorsun. Biz de o kuleyi aldık. Of Pekka candır ya.
Sen benim Pekka'mı öldürdün ha. Sana bunu ödeteceğim. O yüzden sana 3 taç. Şöyle arrows. Oh my god. İşte bu. Vur. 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 Süper. Maç bitsin güleceğim adama. Adam well played diyelim. Bravo diyelim. Adam niye böyle yapıyor? Abi şu an bak çok mutluyum ya. Ben de Pekka koydum. Bakalım Pekka, Pekka, Pekka. Pekka, Pekka. Bu şarkı Pekka derken aklıma o geldi. Pekka, Pekka, Pekka. Neyse. Bir dakika. Tamam. O boşa. Şöyle. Ya yanlış yere koydum ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ama ben sana 3 taca geleceğim kardeş. Sen hak ediyorsun 3 taca gelinmeyi. Tamam abi. O kuleyi aldık. Öyle arrow satalım. O kuleyi aldım abi. Yapacak bir şey yok. Alamadım. Şöyle şunu koysam. Abi adam alacak. Yok alamayacak. Abi şuradan zaten bir domuz binicisi koysam. Yani koyun binicisi diyelim. O araya tek vuruşta GG. Mekanın cennet olsun kanka. Artık abi full savunma. Artık full savunma. Tamam abi. Good luck. Tamam. Yendik. Şunu şöyle atalım. Okey. Acaba video kaç dakika oldu? Bir tane maç atsam güzel bir kupa ver. İşte bu be. Tamam. Güzel. 1137 kupa. DS değişikliğine şimdilik gerek yok. Zaten Pekka Baba yapacağını yapıyor. Pekka Baba candır. Ya aslında barbarları çıkartıp bir şey alabilirim desteğe. Warrior. Az. Verek az. Yine klasik lafım. Olsun'u patlattım abi. Şey yapacağım. Bu ne? Bu iksir. Bu arena. Ama waiter iksir. Bu iksirse Bu ne? Ha, bu da sıradan ender. O zaman ben sıradan ender yapacağım. Şu an kullanmadığım 3 destansım var. Goblin fıçısının çakması, Davis Gate'in çakması, yavru ejder'in çakması. Kullan zaten abi 6 tane destansım var. Bu arada 4. arenaya geldiğim desteği hemen size göstereyim. Bu desteğiyle geldim 4. arenaya, gerçekten efsane bir deste akıyor. Bu desteğiyle kesinlikle kesinlikle 4. arenaya gelmek garanti arkadaşlar. Burada şu mikrofonu değdim. Patlama olabilir mi? Bir ses patlaması bilmiyorum. Videoyu burada sonuna geliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.